Merhaba dostlar, hepiniz Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Shiba Coin analizi yapacağız. Çok önemli bir haber var. Kabul haberi. O haberin detaylarını birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi belirtmekteyim. Biraz Bitcoin üzerinde konuşalım. Bakın e, dün bir e, ayı mumu, güçlü bir ayı mumu yedi kapanışı, yedi açılışı oldu. Saat on birde bu kapanış geldi. Tam bizim ana destek noktamızın e, altında. Daha sonra buji mumlarıyla şu anda üstüne çıkmış durumda ama hala daha bakın diyorum fake olabilir. Yani hala daha düşüş bitmemiş olabilir. Biliyorsunuz Rusya Ukrayna muhabbetleri de devam etmekte. Bu da kripto paraları derinden etkiledi. Ethereum balinaları yaralandı. O haberin de detaylarına geçeceğiz. Şimdi bir Shiba'ya da geçelim, bir grafiğine bakalım. Ekstra alacak, söylenecek hiçbir şey yok. Shiba'da iki tane, üç tane bana göre ekleme noktası vardı. Birincisi bu, bu düşüşte fırsata çevirmek için iki bin üç yüz bandı, iki bin bandı ve bin sekiz yüz bandı. iki bin bandına kadar düştü. Daha sonra yükseldi Shiba. Hala daha düşme ihtimali var. Dün Bitcoin'in, e, dünkü Dogecoin videosunda Bitcoin'in böyle bir hareket yapmasının yüzde kırk dokuz ihtimali olduğunu, bana göre yüzde bir elli bir ihtimalle bu şekilde bir hareket gelebileceğinden bahsettim. Hala da bu fikrim devam etmekte. Ama e, yükselişte tabii ki de gelebilir. Piyasada her an her şey oluyor. Yani kestirmek çok zor şu anki durumda. Hem savaş hem Mart'a giriyoruz. Fed'in faiz arttırım gününe yaklaşıyoruz. Büyük ihtimalle arttırışa da gidecekler. Şimdi o habere geçmeden önce bitlo nokta com e, Royce Coin hediye ediyor. Açıklamalar kısmına kayıt linkimi koyuyorum. Kayıt olup Royce Coin'ler yarından itibaren hesaplarınıza geçecek. Daha sonra siz kendi referans linkinizle arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza linkinizi atarak kayıt ederseniz ekstra olarak kişi başından ikişer Royce Coin daha kazanabilirsiniz. Öyle de arttırıma gidebilirsiniz, Lord arttırımına. Evet. S H I B kabul haberi. Geçelim hemen. Artık Shiba <coughs> çok pardon. Shiba kabul edecekler. S H I B coin artık burada da geçiyor. Kripto paralarla ödeme bahis seçeneği hızla dünyaya yayılıyor. Kripto paraların ödemeler konusunda kabulü yaygınlaşıyor. Tesla'nın Dogecoin ile bazı ürünlerini satmaya başladığını görmüştük.
Şimdi de Kanada merkezli bir kurum Shiba Inu ile ödeme almaya başlıyor. Hızla büyüyen kripto para topluluğundan yararlanmak isteyen daha fazla kurumun kripto para ödemeleri konusunda kendini geliştirmesi bekleniyor. Kanada, Alberta'da bulunan Glen Rose Rehabilitasyon Hastanesi Vakfı yerel basında çıkan habere göre şimdi meme coin Shiba Inu da dahil olmak üzere bir dizi kripto para biriminde bağış kabul ediyor. Hayırsever girişim The Giving Block ile olan ortaklığı sayesinde böyle bir seçeneğin eklenmesi mümkün oldu. Bu, Batı Alberta eyaletinde kripto para ödemeleri için destek sağlayan ilk sağlık kuruluşudur. C E O Mark Curtis, kuruluşun teknoloji ve araştırmaya odaklandığını ve bu nedenle kripto para birimlerinin mantıklı bir adım gibi göründüğünü söylüyor. Glen Rose Rehabilitasyon Hastanesi Vakfı'na katkıda bulunmak isteyenler Giving Block web sitesinde yeni bir hesap oluşturmalı ve açılır menüden belirli bir kripto para birimini seçmelidir. Kripto para ödemeleri yaygınlaşıyor. Giderek daha fazla kuruluş artan benimsemeleri arasında kripto para birimlerini kabul etmeye istekli. Bununla birlikte dijital varlıkların çevresel etkisi kalıcı bir sorun olmaya devam ediyor. Mozilla Vakfı, Bitcoin ve Ethereum gibi en büyük kripto para birimleriyle ilişkili <coughs> karbon monoksit emisyonları nedeniyle kripto para birimi bağışlarını durdurmuştu. İngiliz kar amacı gütmeyen Uluslararası Hayvan Kurtarma da iklim endişeleri nedeniyle kripto bağışlarını askıya aldı. Geçtiğimiz yıl Elon Musk tarafından Bitcoin aynı sebeplerden Tesla ödeme seçenekleri arasındaki yerini kaybetti. Elon Musk, madencilerin daha çevreci enerji kaynaklarına yönelmediği sürece şirketin Bitcoin ile ödeme almayacağını duyurdu. Bu açıklamalar Bitcoin'e ciddi kayıplar yaşatmış ve sonrasında benzer sebeplerden Çin kripto para madenciliğini ülke genelinde yas- yasaklamıştı. Evet, Ethereum balinaları darbe aldı. Rusya-Ukrayna savaşı Ethereum balinalarını yaraladı. Bakalım. Hemen kısaca hızlıca bir göz gezdireceğim. Evet, balinalarımız darbe yemiş. Balina izleme sitesi WhaleStats verilerine göre popüler meme coin Shiba son yirmi dört saat içerisinde Ethereum balinalarının en çok satın aldığı on kripto para, kripto para birimi arasında yer aldı. S H I B Ethereum balinalarının satın alma miktarına göre sekizinci sırada yer alınıyor. Link almışlar, Polygon almışlar, Fantom almışlar, Uniswap almışlar dostlar. Dünyanın en zengin Ethereum balinalarından bir tanesi bu hafta bir nokta yirmi milyon dolar değerinde elli milyar adete yakın S H I B satın aldı.
Diğer bir balina ise üç nokta elli milyon değer değerinde iki buçuk milyon Matic satın alımı gerçekleştirdi. üç milyon adet Fantom satın alınmış ve üç nokta altmış milyon dolar değerinde Link satın alınmış. Chainlink. E, balinalarına yaradı. Allah'ım ben yanlış okumuşum yara aldı diye. Kusura bakmayın dostlar. Evet, adamlar fırsata çeviriyor bu savaşı. Para var adamlarda. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın. Başta çok yanlış okumuşum. İyi bakın kendinize.